Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil adlil hakem, erhamur rahimin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin el-meb'uthi rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey insanlığın vicdanı olmaya namzet güzel kardeşlerim! Ey ekranları başında kalbini hakikat ve merhamet pınarını açmış olan aziz dostlarım! Rabbim bu meclisimizi katılaşan kalpleri yumuşatacak, şaşıran terazileri doğrultacak bir sohbet meclisi eylesin inşallah. Bugün bir kuşun iki kanadı gibi olan, biri olmadan diğerinin bir mana ifade etmeyeceği, bir eksik kalırsa insanlığın topal kalacağı iki yüce kavramdan bahsedeceğiz. Adalet ve merhamet. Rabbimiz Nisa suresinde adalet sancağını o kadar yükseğe dikiyor ki gölgesi hepimizin üzerine düşüyor. Buyuruyor ki, ey iman edenler! Adaleti titizlikle ayakta tutan, Allah için şahitlik eden kimseler olun. Nefsinize uyup da adaletten sapmayın. Kardeşlerim, bu sohbeti beğenip paylaşarak daha fazla gönle ulaşmasına vesile olun. Yorum kısmına gönlünüzden geçen bir dua yazın. Birbirimizin duasına amin diyelim. Unutmayın, müminin kardeşine yaptığı dua geri çevrilmez. Belki de bu sohbet bir yerde adaletin ve merhametin tesisine vesile olur. Adalet, kainatın nizamıdır. Güneşin ve ayın bir yörüngede şaşmadan dönmesi ilahi adalettir. Adalet, toplumun iskeletidir. O iskelet olmazsa toplum et yığını gibi yere serilir. Ayetteki ifadeye dikkat edin. Nefsinize, ana babanıza, akrabalarınıza karşı bile olsa, adalet öyle keskin bir kılıçtır ki, yeri geldiğinde en sevdiklerini bile acıtacağını bile bile sallamaktan çekinmeyeceksin. Çünkü mesele şahsi değil, Allah içindir. Adalet, hakkın hatırını her hatırdan üstün tutmaktır. Tıpkı bir cerrahın en sevdiği evladını kurtarmak için neşter vurmaktan çekinmemesi gibi. O neşter can yakar, kan akıtır ama o neşter vurulmazsa bütün vücudu kangren saracaktır. İşte adaletsizlik toplumun kanseridir. Adalet ise o kanserli hücreyi kesip atan şifalı neşterdir. Bazen acı verir ama hayat kurtarır.
Peki her şey bu kadar keskin, bu kadar kuralcı mı olmalı? Toplum sadece kanunların soğuk duvarları arasında mı yaşamalı? İşte bu noktada adaletin iskeletine ruh üfleyen, o soğuk duvarları ısıtan ilahi bir esinti devreye giriyor. Merhamet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Bu ne demek? Sen yeryüzündekilere acımazsan, gökyüzündeki de sana acımaz. Gelin bu dengenin en muhteşem örneğini görmek için Rahmet Peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellem hayatına gidelim. Mekke'nin fethi günündeyiz. 20 küsür yıl boyunca kendisine ve arkadaşlarına yapmadıklarını bırakmayan bir şehir artık onun ayakları altındadır. Onu yurdundan sürenler, sevdiklerini öldürenler, ona büyücü, mecnun diyenler hepsi Kabe'nin avlusunda, başları önlerinde, titreyerek onun ağzından çıkacak iki kelimeyi bekliyorlar. Adalet neyi gerektirir? Kısası. O günkü savaş hukukuna göre hepsini kılıçtan geçirme hakkı vardır. Bu adalettir. Ama o alemlere rahmet olarak gönderilmişti. Yüzlerine baktı ve sordu: Ey Kureyş topluluğu, şimdi size ne yapacağımı sanırsınız? O mağrur insanlar başları yerde cevap verdiler. Senden iyilik bekleriz. Sen kerim bir kardeş, kerim bir kardeş oğlusun. İşte o anda rahmet peygamberi adaletin kılıcını kınına soktu ve merhametin kanatlarını açtı. Hazreti Yusuf'un aleyhisselamın kardeşlerine dediği gibi seslendi. Bugün size kınama yok. Gidin, hepiniz serbestsiniz. İşte o merhamet kılıçların fethedemediği kalpleri fethetti ve insanlar dalga dalga İslam'a koştular. İşte adalet ve merhamet dengesi budur. Hakkın olduğu yerde affedebilme büyüklüğüdür. Şimdi kendimize dönelim. Biz bu dengenin neresindeyiz? Bazen sadece adalet diye tuturuyoruz. Evladımız bir hata yapınca merhameti unutup en ağır cezayı vermeye kalkışıyoruz. Aramız bozuk olan bir akrabamızın en küçük hatasını affetmiyor, kanun ne diyorsa o olsun diyoruz. Bazen de tam tersi, sırf seviyoruz diye, sırf bizden diye en büyük adaletsizlikleri, en büyük haksızlıkları merhamet adı altında örtbas ediyoruz. Kardeşim, bu ne ifrattır ne tefrit. Dinimiz sırat-ı müstakim yani denge dinidir.
Adalet olmadığı bir toplum zulüm bataklığıdır. Merhameti olmayan bir toplum ise taş kalpliler ormanıdır. Adalet topluma düzen verir. Merhamet ise o düzene ruh ve sıcaklık katar. Adalet suçluyu cezalandırır, merhamet pişman olana bir şans daha verir. Onu topluma yeniden kazandırmaya çalışır. Adalet hakları sınırlar, merhamet ise o sınırlar içinde kardeşliği, fedakarlığı ve sevgiyi yeşertir. Sağlıklı ve insani bir toplum ancak bu iki kanatla uçabilir. Aziz kardeşlerim, bu sohbet gönlünüze dokunduysa beğenip yorum yapmayı unutmayın. Paylaştığınızda belki hiç tanımadığınız adalet ve merhamet arasında sıkışıp kalmış bir gönle yol göstereceksiniz. Yorumlara yazacağınız dualara hep birlikte amin diyelim. Hülasa gönül dostları, mesele adalet mi, merhamet mi diye birini seçmek değildir. Mesele ne zaman adil, ne zaman merhametli olacağını bilmektir. Temel prensip adalettir. Haktan ve hukuktan asla taviz verilmez. Ama kalplerin ısınması, kardeşliğin pekişmesi, hataların telafi edilmesi gereken yerde merhamet kapısını ardına kadar açmaktır. Gelin hayatımızda bu dengeyi kurmaya çalışalım. Bir karar verirken önce adalet terazisinde tartalım, sonra da merhamet süzgecinden geçirelim. Göreceksiniz, hem vicdanınız rahat edecek hem de insan ilişkileriniz bir başka güzelleşecek. Ya Rabbi, sen ki hem el-adilsin hem de Erhamur Rahiminsin, bizlere bu iki isminin tecellisi olan adalet ve merhamet ahlakını nasip eyle. Adaletten sapmaktan, merhametten uzaklaşmaktan bizleri muhafaza eyle. Bizlere Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'nin fethindeki o yüce ahlakını, o muhteşem dengeyi kurabilmeyi nasip eyle. Allah'ım, ailelerimizde anne babalara evlatları arasında hem adil hem de merhametli olmayı nasip eyle. Yöneticilerimize halkına karşı hem adaletli hem de şefkatli olmayı lütfeyle. Hakimlerimize kanunun gereğini yaparken merhamet ve vicdan boyutunu da gözden kaçırmamayı ilham eyle. Ya Rabbi, dünyanın dört bir yanında zulüm altında inleyen kardeşlerimize adil bir düzen nasip eyle. Zalimlerin kalbine adaletin korkusunu, müminlerin kalbine birbirlerine karşı merhamet duygusunu yerleştir.
Toplumumuzu adaletin temel olduğu, merhametin ise o temeli süslediği bir huzur yurdu eyle. Bizleri merhamet etmeyene merhamet edilmez hadisinin tehdidinden kurtarıp, merhamet edenlerden eyle ki, senin o sonsuz merhametine nail olabilelim. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.